Üç buçuk yaşında oğlu, bir buçuk yaşında kızı var. Gencecik bir anne. İlk kez oğlunu emzirirken fark ettiği kitleyi süt bezesi sandı. Kızı olunca kitle daha da büyümüştü. Uzmanlar bile kanser olduğunu düşünmedi. Süt bezesi sanılan kitle aslında kötü huylu bir tümördü. İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi'nde konulan doğru teşhisle genç anne sağlığına kavuştu. Dilşad Dede Taşkın'ın özel haberi.
Sen kansersin, kanserin başlangıcısın dedi.
Ne hissettiniz o anda?
O anda çok ağladım yani gözüm karanlık oldu.
İki buçuk yaşında bir oğlu, kucağındaysa hala emzirdiği iki aylık bir kızı vardı. Meme kanseri haberini aldığında korktu, endişelendi ama doğru teşhis ve tedavi sayesinde tamamen iyileşti.
İki çocuk annesi, gencecik bir anne. İki bebeğini de emzirirken eline gelen kitleyi süt bezesi zannetti ancak meme kanseriydi. Uzman eller onu sağlığına kavuşturdu.
otuz bir yaşındaki Dürdane Günen memesindeki kitleyi ilk kez oğlunu emzirirken fark etti.
Doktora gittim. Bana dedi ki hani süt bezi bu, mastit dedi.
Oğlunuzu emzirirken bile vardı elinize gelen bir kitle.
Evet, tekrarlanıyordu bu sürekli.
İkinci çocuğuna hamile kaldığında kitle daha da büyüdü. Doğumdan sonra bebeğini emzirirken artık ona acı vermeye başlamıştı.
Dürdane Hanım aslında ilk geldiğinde bana bebek emziriyordu. Hamilelik ve emzirme döneminde aslında kitle atlanmış büyük ihtimalle.
O kitle kanserdi ve büyümeye devam ediyordu ancak kimse anlamamıştı.
Toplumda çok e, yanlış düşünülen şöyle bir e, algı var. İşte bir genç kadınlarda meme kanseri görülmez. İşte iki emzirirken işte bu süt bezesidir. Bu önemli bir şey değil, emzirmeye bağlı diye düşünülebiliyor. Hatta birçok doktor da bunu düşünebiliyor.
Emzirirsem kendiliğinden geçer zannettim ama bir türlü geçmedi.
İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi'nde tüm tetkikler baştan yapıldı.
Çok uzun yıllardır meme kanseriyle ilgilendiğim için orada beni huzursuz eden bir şey oldu. Yani baktım, filmlerine baktım, patoloji raporuna baktım, muayene bulgularıma baktım. Bir tutarsızlık, bir uyumsuzluk vardı. Tekrar biyopsiyi tekrarlamak istedik. Bu sefer meme kanseri geldi, kitle. Ee, büyük bir kitleydi.
Hemen ameliyat kararı verildi, kitle alındı, kemoterapi ya da radyoterapiye gerek kalmadı. Dürdane Günen sağlığına ve çocuklarına kavuştu.
Şu an hani dünyalar benim zaten, hani çok şükür onlara bakabilmek.
Kokusunu duyabilmek.
Aynen, aynen öyle.
Türkiye'de genç kanserleri diğer ülkelere göre çok yüksek. Uzmanlar özellikle genç kadınları dikkatli olmaya çağırıyor.
elli yaş altı meme kanseri görülme oranı yaklaşık yüzde elli ve bu e, iki kat daha fazla Türkiye'de. Biz on sekiz yirmi yaşından itibaren mutlaka kendi kendine meme muayenesini düzenli yapmasını öneriyoruz.